Evet, şimdi
Aa Kübra, orada da ne yazıyormuş? Yazı şey var.
işte anne orası Osman Ağa Mezarlığı.
Aa, niye biz oraya gitmedik?
Tamam, şimdi gideceğiz.
Hadi çıkalım.
Öyle mi çıkalım? Şöyle dönüp arkadan çıkalım bence.
Tamam, öyle yapalım.
Gel. Hadi bakalım. Bu da kalenin diğer arka tarafı. Giresun'un şurası limanı. Gel anne, biz diğer taraftan dolanırız, oradan ineriz sonra. Şurada aşağıda önceden mağaralar vardı. Bir iki tane. Hı hı. Ama şimdi var mı bilmiyorum ben de. Şimdi oraya böyle park gibi bir şeyler yapmışlar herhalde. Şu aşağıya. Şöyle kalenin.
Yarın dedi.
Erkekleri bıraktık. Annemle geziyoruz şu anda. <laughs>
Bayrağımız sallanıyor göklerde.
Evet. Şimdi o bayrağın olduğu yere gidelim. Helikopter mi geçecek?
Eğer ambulans helikopterse onlar nişanlandı. He, o bak. Şimdi tam bizim fabrikanın oradan geçer.
YouTube bak sen milleti de çekiyor.
Aha.
Bakıyor. Söyleriz şeyimizi de.
Şöyle geldiğimiz bir yokuş. <laughs> Giresun genel itibariyle hep yokuş.
Burada ne var?
Oradan işte o mezarlığın olduğu yere gideceğiz anne. Ha burası öyle bir...
Öyle şey var.
Aynen öyle bir kapalı yer. Atlas umarım duruyordur.
Kendi kaşındı.
Bak burası da Giresun'un merkez tarafı anne. Şöyle.
Bunları da çekelim.
Hı hı.
Güzel olsun. Burada şimdi bu top mu?
Hı hı. Şöyle.
Bu paraları niye veriyorum?
Bayrağın olduğu yere geldik.
Satıyor mu sen?
Güzel bir top, bizim toplara benziyor.
Bakabilir miyim? Şuraya. Boşalmış bak. Ne?
Hı hı.
Baba boşalmış.
Annemin var.
Bu da paralı herhalde değil mi?
Ben biliyorum.
Hı hı.
Var.
Dürbün.
Hayır sıkı.
Şurası.
Hayır sıkı.
Baba şurası mı?
Ben buldum.
Buldum ben şurası.
Ha, şu an ne güzel esiyor.
Bir gelsene. Bir gelsene.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Şurası.
Şurası.
Hayır sen yanlış gösterdin. Sen çapaçıyorsun.
Baba doğruya mı da gösteriyorum?
Ay, deniz çok güzel ya.
Aa anne bak mermi.
Evet, ada yine.
Ne?
İçinde, hayır içinde ateş yok ateş.
Ateş yok. O yüzden.
Bomba.
Baksana ateş yok topun içinde.